Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Ömer'in hesabını, yani kupayı yükseltiyoruz arkadaşlar. Tanırsınız belki. Ömer Stars YT diye YouTube kanalı var. Evet, ona da abone olmayı unutmayın. Abanın, abanın, ona da abanın, bana da abanın arkadaşlar. YouTube konusunda da. Oğlum ya, Ömer Stu'yu aldı da. Stu'yu aldı da ben hiç bilmiyorum o. Harbiden ha. Stu nerede lan, göremedim mi? He, görememişim. Şimdi arkadaşlar Ömer'in hesabını yükseltelim de yükseltelim de ama yani o kadar da yükseltemeyiz. Düello oynayalım. Hala görev bitmemiş. Şimdi arkadaşlar bunlarla bence oynayalım. Düşük kupalarla oynayalım. What? What is your name? What? Arkadaşlar bu arada iki rütbe ama 10 kupa. Tamam, bunu da seçelim. Zaten var. Düşük kupalar seçelim. Bu 20 rütbe mesela. Ondan sonra mesela Max olabilir. Squeak olabilir. Colette. Colette çıkmış mı lan? Ben hiç bilmiyorum yani, hatırlayamıyorum. Ondan sonra düşük kupa olarak böyle yani. Şimdi arkadaşlar gelelim. O zaman Max'i yapalım. Tamam arkadaşlar, o zaman nerede lan? O zaman geçelim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Evet, Brock, Colt, ondan sonra Jackie karşı tarafta. Bu beni alabilir mi? Bence alamaz sanırsam. Alamadı. Alamadı. Tamam, gel abi, hiç uğraşma. Yaşasın. <laughs> Ondan sonra Colt canı az galiba. Aynen, canı az. Colt'un canı az. İnşallah alırım. İnşallah şöyle yes, aldık be. Jackie'yi de uzaktan alırız arkadaşlar. Umuyorum, öyle umuyorum. Jackie'yi uzaktan pat kut ederiz. Şöyle kaçalım. O beni üstüne çekecek arkadaşlar. Ve öleceğim. Bu kadar. Evet, güzeldi. İki savaş kazanmışız. Ömer zaten bir savaş kazanmış arkadaşlar. Evet.
Aynen. Şimdi attım. Tomar 753'te kimler varmış? Ay, neler varmış? Ember varmış da hiç 20 rütbeli kişiler yok mu lan? Kişiler diyorum bu arada. Sandy varmış. Max. Bunda da güzel karakter varmış. Zaten Tomar 753 hesabında çok güzel karakterler var diyorlar. Şimdi geçelim. Geri döndüm işte. Arkadaşlar Max'te yenildim. Beni oyundan attılar. Oyundan attılar ve ben de azıcık durmak zorunda kaldım. Benim galiba bot oynamış. Çünkü en son baktığımda şey. Oğlum sen niye arkadaş olacaksın? Bıktım bıktım ya. Şimdi Pam değil mi bunu? Aynen, Pam'e geldik. King bize alır. O King bizde de var abi. Oğlum tamam. Az dur, çalılıkta şey yapıyorum ya. Oğlum ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Dur bir. Dalayım mı arkadaşlar? Dalayım mı? Oğlum niye dalıyorsun lan? Oğlum şöyle aç. Aç ultiyi. Hayır. Hayır. Aç abi ultiyi. Aga. Son bir vuruştu. Son bir vuruştu. Hayır olmamalı. Biz de King seçelim o zaman. Tamam, biz de King seçelim o zaman arkadaşlar. King'i Mr. P yaptım. Evet. King geldi. Arkadaşlar bu arada ne diyeyim size, unuttum şimdi. Ömer'de efsaneviler var. Güzel karakterleri de var. Güzel yani. Barley'i alırım. Ben Barley'i alamazsam botum, tamam mı arkadaşlar? Eğer Barley'i alırsam 1000 ne lan? Boş ver. 1000 dedim. Karlı da alabiliriz inşallah. Ama kar yakına abo abo. Kaç abi kaç. Şimdi şurada canımızı dolduralım. İdare. Şimdi Allahu Ekber. Aslında abo. Şimdi onun da canı az. Benim canım az. Benim de canım az. Tamam. Ne? Obo. Şöyle. Oğlum bunun canı bir türlü dolmadı bu arada. Derken öldük. Ay Allah. Hoppa. Cin. Cin gibiyim ben. Cin cin cin. Adımdan belli zaten. Abu alayım mı ben seni? <laughs> Oğlum ben yenim, onu yenir mi? Video başlayalı 5 dakika olmuş. Abi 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 abi. Gel lan buraya. Abi öldürecek biliyorum. Öldüremez. Öldüremez. Ben aa!
Arkadaşlar çok yaklaşmıştım. Oğlum niye boş boş sıktım ben şimdi? Arkadaşlar çok yaklaşmıştım ha. Ya zaten bunu da öldürülür yani. İşte bu kadar. Bizden bu kadar olsun bari. Devam ki. Şimdi gelelim toplam. Arkadaşlar bu arada yarın ben böyle konuşmak istemiyorum. Video çekebilirsem çekerim. Yani konuşmayacağım da sadece şarkı olacak. Yani öyle yapasım var. Sadece şarkı yapasım var. Oğlum bu ne lan? Bu ne lan? Sadece şarkı yapasım var arkadaşlar. Burayı atlayın arkadaşlar siz. Bu virüs kısmını atlayın siz. Sadece o şarkı kısmını atlayacağım arkadaşlar. Sadece o şarkı kısmı, şarkı kısmı, şarkı kısmı, şarkı kısmı. Neredesin lan? Burada mısın? Hadi. Arkadaşlar şimdi o beni bot sanıyor kesinlikle. Bak kesinlikle öyle bot sanıyor beni. Allah. Oğlum şuradasın. Evet. Hayır başka yere vurma Cin. Tamam vur tamam. Şimdi canımızı dolduralım burada. Evet. Oy. Allah Allah Allah. Hayır. Hayır. Ya niye böyle oluyor? Niye böyle oluyor? Şurada. Ve oldu mu oldu. Canı azaldı mı azaldı. Şöyle bir vuruş daha. Tamam öldü öldü. Tamam güzel. Oh. Ultiyi şimdi ya El Primo'yu yakından alırım da ultili olmasın. Abu. Abu. Ya hayır abi ya. Yes be. İşte budur. Oo. Şöyle abi. Abo abo internet çekmiyor. Tam da olacağı vakit. Hayır yes. İşte bu kadar. Böyle. Lütfen videoya abone olun diyecektim ha. Videoya <laughs> abone olun. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun. Yani evet. Bol bol abone olun. Oyna başla.
Şimdi arkadaşlar ben bu maçı size göstermek istemiyorum. Ya da gösterelim hadi. Şimdi merak falan edersiniz. <laughs> Şimdi Max'i, ay Max diyorum ya. Brock'u daha demin aldığımız gibi alırız inşallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Şöyle yana kaç. Evet. He, tamam, çok güzel. Oğlum ne istiyorsun lan benden? Adam olacaksın lan. Hay. Dört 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 dört. Siz. Gel abi, gel abi şöyle. Aldık değil mi? Aldık. Tamam, güzel güzel, çok güzel. Bayağı iyi. Turu kazandın. Biliyoruz abi, turu kazandık biliyoruz. Ben öldüm yani. O yüzden Allah Allah. Şimdi arkadaşlar bunu da aldık. Çok güzel, bunu da aldık. Ha, öldürsene beni. <laughs> Bunu da aldık. Çok iyi. Yani 5 savaş daha kazanabiliriz inşallah. İnşallah da. Yani. Hem Ömer'in kupasını yükseltmiş oluyoruz arkadaşlar. Hem de bu arada arkadaşlar ben 16.500'e geldim. Daha dün gelmiştim. Bir şey çıkmadı. Zaten arkadaşlar yani Supercell bana inadına mı yapıyor yoksa normalde de oluyor mu? 39 karakterim çıktı. En son bir Griff çıktı. Griff de valla bayağı oluyor da internet çıkmıyor. Bayağı oluyor Griff çıkalı. Ondan sonra arkadaşlar bayağı oluyor dediğim gibi. Şey daha karakter çıkmadı. Yani Griff çıkalı 2-1 ay olmuştur. 2 de değil de yani 1,5 ay falan olmuştur Griff çıkalı. Biz bunu yakından alırız, keseriz arkadaşlar. Tamam, öldürdük. Mike'ı da alırız arkadaşlar. Tam dibine gireriz böyle. Zaten bizi de öyle öldüremezler de şey olması. Aa, öldüreyim mi ben seni? Öldüreyim mi? Ateş! Bu kadar. Arkadaki sesi duyuyor musunuz arkadaşlar şarkıyı? Hazır çekelim. Bu arada arkadaşlar ben hiç söylemedim değil mi size? Söylemek de gerek olmazdı arkadaşlar. Ya öyle diyesim var. Canım sıkılıyor. Hiç konuşacak bir... Oha! İdaye! Oha lan, biz bununla oynamıştık. İddia. Ne lan o? İddia mı ne? Oynamıştık biz bununla.
He arkadaşlar, canım sıkıldı, öyle hiç konuşmuyordum. Yani konuşmuyorum ya arkadaşlar şimdi. Bu arada arkadaşlar ben bunu tabletten oynuyorum. Brawl Stars'ı şimdi büyük Samsung Galaxy J neydi lan? J Y, Y, ne unut Samsung Galaxy J5 miydi? Ya yok. Bir değişik. Ay, Samsung Galaxy J5 yok. J5 değil. Boş ver ama bayağı büyük arka ya büyük dediğim hani Laz falan kullanıyor ya arkadaşlar. Onun Samsung'u. Samsung'u bilmiyorum, belki şeyde aynısını kullanıyordur. Laz da Samsung'u kullanıyordur. Laz Kopat yani Ali, Laz Ali. Galiba o da aynısını kullanıyor. Onunki gibi büyük yani. Ya canım sıkıldı arkadaşlar diyesim var. Konuşacak bir şey bulamıyorum. Benim de böyle diyesim var yani. Oğlum bu arada arkadaşlar ben bir şeye bakacağım. Bak görüyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Virüs bulaştı. Şimdi arkadaşlar tamam gelelim. Çık, devam edelim. Şimdi buradan savaş günlüğü diyoruz. Siz de hatırlıyorsunuzdur. İDA değil mi? İDA neredeymiş? İDA, İDA. Aha arkadaşlar görüyorsunuz. Kaç karakteri varmış? 27. En üstte o. 27 bu. 27 bu. Ah. What? 26 Stu 26, durun bir arkadaşlar. Burada 27 ve bu. He tamam. Tamam arkadaşlar. Ama aynı isim ya, bir anda karıştırdım arkadaşlar. Bir anda şaşırdım. Bu ne dedim. Aynı kişiyle oynadım ya. Ama aynı kişi değilmiş maalesef. Şimdi Darryl'ı uzaktan alırız ya. Umuyorum, öyle umuyorum. Uzak hani o yakın menzilli ya. Rosa da aynı. Oo arkadaşlar ben yendim ki bunları. Tamam güzel, çok iyi. Şimdi şöyle arkadaşlar sizinle yine bir şey konuşacağız. Ben yorumları kapattım. Niye? Çünkü yanlışlıkla elimdeydi. Yani arkadaşlar hiç okumadan işaretledim. Ve çok pişman oldum. Nasıl kapatıldığını da bilmiyorum. Ama yani bugün ya da yarın falan. Ya bugün umuyorum. Bugün bakacağım. Bakacağım. Videoyu bitirdikten sonra yorumları açmaya Çalışmak yani yorumları açacağım. Sizden yani nasıl oynuyorum onu öğrenmek istiyorum sizden. Yani şikayetim varsa onu da söyleyin. Kötü söz kullanıyorsam onu da söyleyebilirsiniz. Evet, öldürdük. Yes. Oh, oha. La o onu ya 10 yapmışız. Şeye. Aa, omzum ağrıyor. Arkadaşlar ben demiş miydim bilmiyordum ha. Demiştim herhalde. Omzum kırıldı ya, şimdi omzum ağrıyor. Aradan bir yıl geçti omzumun şey diye. 2022'de ay 2022'deyiz. 2021'de kırılmıştı işte. Ve hala ağrısı var. Ağrısı. Abu abu ya. Boş ver arkadaşlar. Her şeyi yeneceğiz mi ya? Kaç maçı yendik yani. Abi abi git ya. Git oğlum ya. Git lan. Şöyle. Abi gel. Oğlum kork. Ha, öldü. Gaz öldüm. <laughs> Gaz öldü. He, arkadaşlar bu çok basit ya. Alırım ben bunu. Hoppa hoppa hoppa. Hoppa. Kim öldürdü lan? Ya oha. Lan aynı anda öldürmüşüz. Yendik, şişirdik. Akşama Brawl Stars oynadık. <laughs> Bak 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 bak. Arkadaşlar ne olursunuz kızmayın bana. Bunlar olduğu için ne olursunuz kızmayın. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben videoyu uzatmak istemiyorum artık. Zaten her videomu bayağı uzatıyorum. Bayağı uzatıyorum arkadaşlar. Yani la dur. Arkadaşlar bu maçı da oynayayım. Ben ondan sonra bitiririm. Tabii yenersek, yenilirsek canım sağ olsun. Niye sessiz kaldım ben ya?
Arkadaki sese odaklanıyorum arkadaşlar. Ne güzel sesi var. Bayağı iyi şarkı duyabiliyorsunuz. Abone olun. <laughs> Oğlum kaç kaç kaç. Eyvallah abi. Abo beni sıkıştırdı bu. Oğlum niye beni bırakıyorsun? <laughs> Oğlum şans. <laughs> Bırakıyorlar lan resmen. Oha da. Oğlum bot musun sen? Oha. Bot vallahi bot çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Video bu kadar. Evet. Elveda arkadaşlar. Sizi seviyorum. Dan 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 dan. Bir şey ya çıkmıyor. Ömer verir buna. Evet arkadaşlar. Videom bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Videoya abone olmayı unutmayın. Bütün videolarımı da videoya abone <laughs> kanala abone olmayı unutmayın. Ondan sonra bütün videomu da beğenin arkadaşlar. Oğlum evet. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Daha 20 dakika oldu. Hadi bay bay. Oğlum.